Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi yetkilileri aşiretleri özerklik modeline sahip çıkmaya ve bunu toplumsal bir talebe, yerele uygun bir ifadeyle söylersek aşiretsel bir talebe dönüştürmeye çalışıyor. Bu minvalde hafta sonu Haseke'nin güneyindeki Şedadi'de Amerika'nın üssünde geniş katılımlı bir toplantı düzenlendi. Tabii bu toplantının kapsamı birazcık daha farklı. Toplantıya S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi ve diğer komutanlar katılıyor. Abdi'nin başkanlığında yapılıyor. Özerk yönetimden Fevza Yusuf, Hasan Zohat ve Yaser Abbas Süleyman gibi isimler de var. Toplantıya Deir ez-Zor sivil ve askeri meclis temsilcileri, aşiret ileri gelenleri ve toplumda işte söz sahibi şahsiyetler yer alıyor. Bu toplantının gündemini H T Ş'ye yakın haber kanalları ile Kürt kaynaklar tamamen birbirine zıt içeriklerle paylaşıyor. H T Ş'ye yakın Suriye T V'ye göre ya da ona konuşan kaynaklara göre görüşmelerin ana gündeminde S D G'nin kontrolü altındaki Deir ez-Zor vilayetinden çekilme planı vardı. Mazlum Abdi önce S D G'yi bulunduğu bölgelerden çekmeyi ya da özerk yönetimi feshetmeyi düşünmediklerini net bir şekilde dile getirdi. Yeni Suriye Devleti ile yakınlaşmanın da şartları olduğunu vurguladı. Özerk yönetimin korunması ve S D G'nin uzlaşılmış bir yapı içinde entegrasyonu bu şartların başında geliyor. Ancak Abdi toplantıda önümüzdeki günlerde H T Ş yönetimiyle bir dizi görüşme yapılacağını duyurdu. Suriye T V'nin aktarımına göre H T Ş ile görüşmelerde askeri yapılar dahil devlet kurumlarının devri ele alınacak. Yani fiili özerk bölgedeki kurumlar askeri sivil yapılar ile birlikte devredilecek. Bu Deir ez-Zor meselesi, yani bağlamı şu anda sadece Deir ez-Zor'la sınırlı bunun. Devir konusunda ilk adım Deir ez-Zor'dan başlayacak. Ardından Rakka ve Haseke vilayetlerinde devam edecek. Daha önceki toplantılara da değiniliyor. Ee, bir aşiret kaynağı Suriye T V'ye demecinde diyor ki, özerk yönetim temsilcileri son iki ayda Rakka ve Deir ez-Zor'daki yerel meclis temsilcileri ve aşiret liderleriyle birkaç toplantı gerçekleştirdi. Bu yerel meclisler dediğimiz yapı aslında S D G'nin öncülüğünde yerelde oluşturulmuş yapılar diyelim. Sivil ve askeri kanatları olan yapılar. Bu toplantıların amacı Arap aşiretlerinin özerklik projesini sahiplenmeye teşvik etmek. S D G yetkilileri aşiretlere ileride Rakka ve Deir ez-Zor'dan çekilme niyetlerini de dile getiriyor. Yerel halkın kendi bölgelerini geniş yetkilerle yönetmeye hakları olduğunu vurguluyor. S D G çekilir ya da çekilmez. Çekilse bile yerel kurumlarını ve lojistik imkanlarını bölgede bırakacak. Böylece halkın kendi işlerini yürütebilmesi için gerekli altyapı korunmuş olacak.